Heh. Evet. O kuzuyu çekiyor.
Daha balık yorulmadı.
Evet, balık gözüktü arkadaşlar.
Arkasından balık geliyor. Balık mı onlar?
Köpük köpük.
Köpük yapıyor. Ha.
Hava kabarcığı yapıyor.
Çok gıt geçmiş abi. Bak, sadece alt çenede.
<laughs> Evet evet. Aynı bak çıktı yine.
Çıktı da.
Yine çıktı.
Aha.
Resmen iyi kurtardın ha.
Allah. Allah. Hep çıktı.
<laughs> Baba şu... <laughs>
Budur işte.
Şu an şey yapmıyor. Güneş tam arkada ya baba. Şöyle. Evet. Maşallah maşallah maşallah. Hadi bakalım.
Okey.
Okey. Tebrik ederim baba.
Teşekkür ederiz.
Hadi bugün güzel avlar yapıyoruz.
Hadi. Hadi artık.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.